Türkiye'de erken kodlama dönemine erişmiş on milyonun üzerinde ilkokul ve ortaokul öğrencisi var. Fakat aynı zamanda Türkiye genelinde öğrencilerin yüzde otuz üçü okul ödevleri için kullanabilecekleri bir bilgisayarının olmadığını bildiriyor. Bilgisayara ihtiyaç duymadan kodlama öğrenmek mümkün mü? Tospaa, iki bin on yedi yılında bu soruya cevap olmak için yola çıkan bir sosyal girişim. Kodlama eğitiminin yaygınlaşmasına odaklanan Tospaa, başta bilgisayar sınıfı olmayan okullar olmak üzere öğrenciler, öğretmenler ve ailelerin kullanımı için kutu oyunu ve farklı eğitsel kodlama araçları tasarlıyor.
Ekibimiz öğretmenlerden oluşuyor ağırlıklı olarak. Kendi alanımızdan geliyoruz ve kendi alanımızdaki problemleri çözüyoruz. Tospaa, Türkiye Kodlama Haftası'nda en çok kullanılan üçüncü aracı. Aynı başarıyı Avrupa'da da yakalamak istiyoruz.